Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltı tarifi hazırladım. Kuru yufkadan çıtır çıtır çok güzel bir börek tarifi hazırladım. İster bu böreği peynirli, ister salamlı, ister kaşarlı, ister sebzeli istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Böreğin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız paylaşımlarımdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızda yazıp bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. İstediğiniz miktarda kuru yufkayı ıslatalım. Bir bezin arasına sarıp yufkaları yumuşatalım. Daha sonra böyle gördüğümüz şekilde yufkaları katlayalım. İç harcını da ister peynir, ister salam, ister kaşar, nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir adet yumurta kullanacağız bu börek için. Aralarına sürmek için, yapışmasını sağlamak için bir adet yumurtayı güzel çırpalım. Islatıp yumuşatmış olduğumuz yufkaları böyle masanın üzerine veya bir tahtanın üzerine açalım. Yumurtadan şöyle biraz orta kısmına ve uç kısımlarına gelecek şekilde fırçayla sürelim. Yufkalarımızın uç kısımlarının yapışmasını sağlayacak yumurta. Böyle gördüğünüz şekilde ortaya doğru bir tarafını katlayalım. Üzerine ben peynirli, salamlı, kaşarlı hazırladım. Dediğim gibi iç harcını istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İkinci tarafını da hamurun diğer tarafını üzerine peynirlerin katlayalım ve yine üzerine uç kısımlarına biraz yumurtadan sürelim. Yufkayı katlayalım. Böyle yufkamızı dörde katladım. Kare işlemini, yani böyle kare şeklinde yufkamızı katladık ve kenara alalım. Şimdi ikinci yufkayı alalım. Yine aynı şekilde yufkanın kenarlarına biraz ortasına olacak şekilde yumurtadan sürelim. İçerisine ben ikinci yufkayın içerisine salam hazırladım çocuklar için. Yufkanın bir ucunu katlayıp üzerine dilimlemiş olduğumuz salamlardan alalım. Üzerine biraz da kaşar peyniri alıp yine yufkayı dörde katlayalım.
Ve katladığımız her tarafın uç kısımlarını böyle yumurtadan sürelim. Güzel yapışsın. Açılma yapmasın tavaya aldığımızda. Bu şekilde bitene kadar devam edelim. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Hemen beş dakikada hazırlayıp kahvaltıya sunabilirsiniz. Sizler de bu lezzetli tarifi mutlaka deneyin. Yufkaların tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra ocağın üzerine büyükçe bir tavayı alıp içerisine biraz sıvı yağ alalım. Yağı biraz kızdıralım. Sonra böreğimizden tavanın içerisine alıp arkalı önlü güzel böreğimizi yakmadan kızartalım. Ve arada bir kontrol edip ters çevirelim. Her iki tarafı da böreğin güzel kızardıktan sonra havlu kağıt serili bir tabağın üzerine böreğimizi alalım. Yanına da çay demleyip mis gibi kahvaltıya böreğimiz hazır. Hazır yufkadan çok pratik börek tarifim servise hazır. Kahvaltıya hazırlamış olduğum böyle kuru yufkadan börek tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.